Aydın'ın Efeler ilçesinde trenin çarptığı genç hayatını kaybetti. Olay Aydın-İzmir Karayolu Kuyulu Kavşağı'nın yaklaşık iki yüz metre ilerisinde meydana geldi. İddiaya göre yirmi dört yaşındaki Fatih Kuyucu, Aydın-İzmir seferini yapan trenin önüne atladı. Genci son anda fark eden makinist treni durdurmak için fren yapsa da tren gence çarptı. Çarpmanın etkisiyle Kuyucu metrelerce ileriye savrulurken kazayı görenler durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine bölgeye itfaiye, polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kısa sürede olay yerine gelen sağlık ekipleri gencin hayatını kaybettiğini belirledi. Kuyucunun ölüm haberini alarak olay yerine gelen yakınları sinir krizi geçirirken gencin cansız bedeni incelemelerin ardından hastane morguna kaldırıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı.